Kart. Öğretmenim, Malatyalıyım.
Siz de öğretmensiniz.
Din kültürü öğretmeni.
Siz de öğretmensiniz. Öğretmen diye başlayıp devam ediyorsunuz.
Evet, aynen öyle gidiyor.
Buyurun.
Yasemin Nacar Atıcı, İngilizce öğretmeniyim.
21.
22.
23.
24.
26.
27. 28.
Yapıyorsun bari.
Evet, bugünkü yürüyüşümüz başlıyor arkadaşlar. 4 kilometre tek yönde devam edeceğiz. Dönüşte 4 kilometre olacak. Toplamda 8 kilometre yürüyüş yapıyor olacağız. Şöyle daha önce belirttiğimiz üzere her perşembe 8 kilometrelik bisiklet yolunda yürüyüş yapıyoruz. Bu bir kondisyon çalışması. Aslında bir insan her gün yapması gereken bir yürüyüş. Ancak biz her gün yapamıyoruz. Çünkü her gün herkes müsait olmuyor. Biz Madop ailesini, Maraş Doğa Platformu'nda bulunan arkadaşlarımızı her perşembe buraya davet ediyoruz. Çünkü her pazar doğada bir noktayı keşfediyoruz. Bunun öncesinde bir ön hazırlık oluyor. Bundan dolayı insanların daha iyi yürüyüş yapabilmesi için biraz kondisyon sağlamış oluyoruz. Biliyorsunuz her 3 kişiden biri Türkiye'de malum obez. Bundan dolayı daha fazla yüreklendirmek, daha fazla teşvik etmek istiyoruz. Biz Madop olarak birinci önceliğimiz obeziteyle mücadele edip insanları doğada spora, insanları spor yapmaya, yürüyüş yapmaya, koşu yapmaya teşvik etmek. Aynı zamanda biz Madop olarak bunu biraz genişletmeye devam edeceğiz. Önümüz kış biliyorsunuz, kayak ve kar yürüyüşleri gibi etkinliklerimiz devam edecek. Bugün burada bulunmamızın amacı bu doğada gerçekleştirmiş olduğumuz programları ön hazırlık. Şunu söylemek istiyorum. Aslında sadece Kahramanmaraş değil, bütün halkımız spor yapmalı, yürüyüş yapmalı, doğa yürüyüşü yapmalı. Doğayı keşfetmek bunun aslında sadece efekti. Çünkü spor salonunda yürüyüş yaptığınız zaman bir nasıl? Yani bir koşu bandına çıkıp yürüyüş yaptığınız zaman sadece sıkılıyorsunuz. Ama biz bir noktaya hedefleyip oraya gittiğimiz zaman mutlu oluyoruz. Oraya ulaştığımız zaman, örneğin bu hafta Uludağ'a gideceğiz. Uludağ'a gitmek için orada bir hedefimiz var. Orada çok iyi kareler var, kartpostallık yerler var. İşte bunları görmek için aynı zamanda spor yapmış oluyoruz. Biz sanki hani düşünün bir eğitim var. Bu eğitimi de tamamlayabilmek için altyapısında bir spor olması gerekiyor. Bu şekilde devam ediyoruz. Aynı zamanda şunu ifade etmek istiyorum. Bazıları sadece gezi olarak bunu ifade ediyor. Biz gezi yapmıyoruz. Biz aslında spor yapmak için geziyoruz.